Hocam hocam, canım hocam, sınav yaklaştıkça her şey sanki kafamdan uçuyor hocam diyorsun ya değerli kardeşim. Yapma bunu. Sen cansın, canansın ve canıtınsın. Unutma, her şey senin aklında. Hiçbir şey kafandan uçmuyor. Beyninde, kafanda o bilgiler mevcut. E hocam o zaman niye böyle oluyor? Çok basit. Sınav yaklaştığı için sen psikolojik olarak bu şekilde hissediyorsun. Hocam ben hiçbir şey bilmiyor gibi hissediyorum diyorsun ya. İnanma. Doğru değil. Evet, sen kendi sözüne inanma. Sen çok şey biliyorsun. Sen şu ana kadar zaten çok nefis bir şekilde çalışmanı yaptın. Harika bir şekilde her şeyi hazırladın. Muazzam şekilde sorularını çözdün. Sen iç sesine aldırma. Sen buraya güven. Anladın mı değerli kardeşim? Anladın. Senin Allah'ını severim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Soru çözüm videolarımız geliyor arkadaşım. Allah'ını severim. Hadi görüşmek üzere.